İş. Ay bu ne böyle? Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bu ne böyle? Hep diş izi. Kemirmiş bunu bu. Leş gibi. Eyvahlar olsun. İnşallah bakteri kapmamıştır. Ha? Ağzına sürerse hasta falan olur. Allah göstermesin. Neyse. Üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Dur şunu da sileyim.
Hem zaten sen de bakıyorsun. Ben sana bir şey diyor muyum?
Ne? Hanımefendi isyan bayrağını çektiğinden beri dalgalandıra dalgalandıra cepheye koşuyor. Senin bu kardeşini de şimdi camın dibinde yakaladım. Röntgenciliğe başlamış, yapışmış oraya.
Bak.
Daha nasıl anlatayım be? Kıt beyinli misin?
Bu da senin için mümkün değil mi abla?
Aa, Gülben bak görüyorsun değil mi? Eskiden yok İnci'nin yanından gelmiyorum falan derdi. Yalanlardı. Şimdi yalana tenezzül de etmiyor.
Yok, o tür bir şey görmedim Safiye Hanım.
Göremezsin tabii. Apartman pislik içinde. Leş gibi.
Neyi görmemiş abla?
Ay!
Ay. Neyi düşürdün? Ay abla!
Ay! Gülben! Elli kere söyledim. Ne öyle sessiz sessiz köpek balığı gibi giriyorsun? Gülben ne yapıyorsun öyle minnoş gibi küveti okşuyorsun? Doğru düzgün yapsana foşur foşur.
İyi de abla onun için demiyorum ki bir şey düşürdüm dedin. Gideyim yardım edeyim bulayım diye söylüyorum. Niye düşürdün? Hırkanı mı yine?
Elinin körünü düşürdüm.
Ay abla ne kadar ayıp bir şey.
Sarı kantaron. Oy. Senin yüzünden sana benzedim iyice be.
Acaba hala bir daha mı sorsak?
Gülben kurban olayım. Bırak zekası olanlar düşünsün. Sen düşünme. İyice. Daha.
Aa.
Burnuma sokuyor elini bir de. Beni mi zorluyorsun köpek balığı?
Teras su akıtıyor, tamir edilmesi lazım. Bütün o çöplerin poşetlerin üstüne de damlamış belli ki siz de fark etmemişsiniz.
Aa, bak bizim inceleme ekibimiz onu gözden kaçırmış. Lütfen kusura bakmayın. Malum orası mis gibi koktuğu için derin derin nefes alıp oralarda gezemedik. Neriman'la baba düşman attı. Asla söylemez.
Neyse Gülben, sen anladın değil mi? Lütfen ablama da anlat rica ediyorum.
Ha, tabii anlatırsın.
Anlatırım ben, anlatırım.
Ben bu yarım akıllıdan mı öğreneceğim neyin ne olduğunu? Ne olur ya lütfen dokunma! Dokunma elime dokunma! Bana bak şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik melinlik alayım deme.
Ay abla.
Yürü git hadi. Sapık. Vallahi eğer öyleyse helal olsun kız yaşlı kurda. Yağlı kapı dememiş bizimkini de reddetmiş. Elime dokundu pislik. Pislik elime dokundu benim pis. Ne çık çık kız? Aa, aa, aa.
Ama abla.
Ay, ay. Battı hep üstüm battı. Neriman abla ne yaptın? Ne yaptım? Açtın. Neyi? Pencereyi kapat, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mahalleye el aleme canlı yayın mı yapacaksın? Kapat çabuk şunları. Esat sevgilisi zannediyor. Öyle değil mi ki zaten? Öyle Neriman öyle. Hı. Bunlar evlenmişler dedim de yazlık almışlar. Bunun da tahtaları eksik bak vallahi billahi.
Neriman perdeleri açar mısın kızım?
Açamam baba. Ablam kızıyor. Anam herkesin bir anda güneş sevdası mı depreşti? Ne oldu?
Şimdi de güneşe mi taktı kafayı?
Çok pis. Ben bunu hayatta içemem.
Neresi pis acaba, ben göremedim de.
Sen körsen ben ne yapabilirim mesela şu an?
Vallahi ben diyorum ki hepten kapatalım biz bir güzel. Ailece temiz temiz Bakırköy'e gidip taşınalım.
Ne yapacağız oralarda Safiye? Bu semt güzel.
Ne münasebet canım. Biz burada apartmanı temizliyoruz. Hayret bir şey. Ben mi söyledim sana kapıyı aç diye, löp diye kapıyı açtın.
Evimin kapısı.
Apartman benim.
Koş, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu abla? Babaya mı bir şey oldu?
Yok hayır. Ablanın hırkasını aşağı düşürdü. Kafasız Gülben.
Eyvallah Nero sağlam kızsın ha.
Biz Ege ile iddiaya girdik. Dedik ki acaba Naci Hoca nasıl tatlar seviyor?
Buruk. Buruk dedi, buruk.
Film izleriz. Telefondan.
Telefondan mı?
Gördüm seninkinin dana gibi ekranı var.
Sil o fotoğrafı.
Pislik içindeyiz. Pislik içinde. Pislik içinde. Pislik içinde burası. Her yer pislik içinde. Pistir, dokunamam.
Kuş çizmiş. Bana bir şey mi demek istiyor acaba? Aşık mı oldu yoksa bana? Kırmızı kalp yollamış bana. O da beni seviyor.
Bana bak, şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik melinlik alayım deme. Ya sen bu zeka ile bu zamana kadar nasıl barındın arkadaş ya? Yemin ediyorum rekora koşuyorsun artık, pes ya. Hayırdır Gülben? Yine kafanın içinde çeyiz mi düzüyorsun şimdi de? Kutunun içine bomba koyup göndermeyeceğin ne malum, Allah korusun. Kız ne yapıyorsun öyle gözümün önünde? Vallahi midem kalktı ha.
Bakın bozuk diyorum. Sizin bu suyu harcayabilmeniz için burada böyle gizli gizli hamam falan işletiyor olmanız lazım.
Belki işletiyoruz. Gülben ne yapıyorsun öyle minnoş gibi küveti okşuyorsun? Doğru düzgün yapsana foşur foşur. Dokunma bana! Dokunma bana! Elime dokundu benim elim. Her yer pislik içinde, eve geldi. Bana değdi.
Şoktu abla.
Pis südüklü, südüklü. Sen gülüyor musun kız? Tek umudum o fosil. Deli. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Sarı kantaron. Allah'ım vallahi ben demedim o dedi ya Rabbim. Ay ay. Gülben koş kız, kör oldum. Yazıklar olsun sana ya. Yazıklar olsun, gözüme suikast mı yaptın? Bana bak. Gülüyorsan o gözlerini kaşıkla oyar cebine sokarım ha.
Vallahi artık tek umudum o fosil. Ben çok yaşa fosil. Hayırdır Gülben? Yine kafanın içinde çeyiz mi düzüyorsun şimdi de? Ne oldu yine? Ne hayallere daldın? Bıyıklı var mıydı bari hayalinde?
Yok, o bıyıklarını kesti ya.
Hayret bir şey.
Nereye bakıyorsun sen?
Kararmış istikbalime. Ölçüsüz. O nasıl laf öyle? Ayarsız. Vallahi ben demedim, o dedi ya Rabbim. Ne duruyorsun orada eblek eblek? Ay doğru diyorsun, pislik içinde paralar, kartlar falan. Pislik içinde kaldık. Şuraya bak ya, pislik içinde. Kendim yaptım ellerimle, temiz temiz yaptım.
Biz pis pis mi yaptık?
Bunu bilemeyeceğim. Hayret bir şey, hayret bir şey. Ay! Ay! Ne oldu? Ay! Ay! Ne oldu abla? Sümüklü böcek! Sümüklü mü? Sümüklü böcek! Ay! Ay! Abla! Kaçak var bu dolapta. İyi misin? Ne iyisi kız? Nalları dikiyordum. Neşeli bir şeyler olsun ha.